Arkadaşlar merhaba. Kanalı açmamızın sebebi Orhan Gencebay parçalarını çok fazla çalan var. Ama bu çalanları sadece dümdüz çalıp geçiyorlar. Şöyle bir solfej ya da not yerlerini gösterip orada yaptıkları vuruşları gösterip çalan yok. Ben 3 senedir saz çalıyorum, amatörüm. Günde en az 3-4 saatimi videolara ve saza harcıyorum. Ki o vuruşları, geçişleri, ne yaptıklarını anlamaya, videoları yavaşlata yavaşlata yapıyoruz bunları. Ben de böyle bir kanal açıp Orhan Gencebay severler için, amatör sazcı, bağlamacı arkadaşlar için öğrendiklerimi burada gösterip icrasını size bırakmak istiyorum. Benden iyi saz çalanınız muhakkak çok fazladır. Ama tabii işte burada geçiştir bilmem nedir, nasıl yapılıyor, onları ben gösterip siz kendi kafanıza göre çalışırsınız. Ya da kendi icranızda değişik şekilde geçişler var. Bir yere bir yerden geçiyorsun diye orası olmak şart değil. Farklı notalardan, akorlardan geçebilirsiniz. Bu şekilde bir çalışma başlatmayı düşündük. Kendim çok uğraştığım için Orhan Gencebay gönül vermiş bağlamayla parçalarını icra etmek isteyen arkadaşlar için böyle bir kolaylık yapalım dedik. Böyle bir şey deneyeceğiz. Bakalım olur olmaz. Yani bir kişi bile faydalansa bizim için mutluluk verici. Bundan sonra sırayla yavaş yavaş basit şarkılardan olmak üzere bulabildiklerimden yavaş şekilde çalacağım. Siz kendiniz onları çalışıp hızlı, orijinale yakın bir şekilde çalışmalarınızı devam ederek çalmaya çalışacaksınız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.